Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen çalışmalarına son sürat devam ediyor. Önem verdiği alanların başında da yollar geliyor. Yol medeniyettir diyor, kentin ulaşım ağını baştan aşağı yeniliyor. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen kentin her noktasına hizmet sunmaya devam ediyor. Başkan Sekmen bu kez elini Uzundere Ulubağ'a uzattı. Yollarda asfalt yenileme çalışmalarını tamamlayıp hizmete sundu. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Başkan Sekmen, "Yol medeniyettir. Şehrimizin tüm ulaşım ağlarını yenilemeye devam ediyoruz. Uzundere Ulubağ'da asfalt çalışmalarını yenileyerek vatandaşlarımızın emrine sunduk" notunu düştü. Erzurum Büyükşehir Belediyesi asfalt yenileme çalışmalarının yanı sıra bölgede plens mistik, tabakası serimi, şev ve yamaç temizliğiyle yol ağları oluşturma çalışmaları da yürütüyor. Ayrıca bakım, onarım ve stabilize yol yapımı çalışmaları da aralıksız sürüyor.